Merhaba Örgülerle Renklerin Dansı takipçileri, kanalıma hoş geldiniz. Ee, bu videomda sizlere görmüş olduğunuz peş peşe dizilmiş kelebekler, kelebekleri olan e, saç bantı yapılışımızı anlatacağım. Şu şekilde göstereyim. Üst bant kısmımız bu. Zincirimiz biraz değişik, farklı bir zincir uyguladım. Ucunda da yine fıstığımız var. Zaten fıstıklardan oluşuyor. Çok basit, çok kolay bir model. Ee, oturduğunuzda on on beş dakikada yapabileceğiniz bir model. Ben bunun için evdeki örgü yününü kullandım. Üstlerine e, boncuğum yoktu. O yüzden düğmeler diktim. Örgü düğmelerini diktim. Ee, siz öreceğiniz ipin rengine göre boncuk veya düğme de dikebilirsiniz. Ee, çok az e, ip gitti. sekiz tane gördüğünüz gibi düğme diktim. Boncuk alırsanız, boncuk dikecek olursanız sekiz tane boncuk yetiyor. İnci de dikebilirsiniz. Dediğim gibi kullandığınız renge göre koyu renk kullanırsanız inci gösterir. Şu şekilde. Şimdi ha, bu arada üç numarada tığ kullandım. Evdeki yünlerim, düğmelerim, evdeki malzemelerden yaptım. Ee, bu sefer bir değişiklik olsun istedim. Ufak bir şey için video çektim. Umarım beğenmişsinizdir ve benimle birlikte sizler de örersiniz. Şimdiden herkese kolaylıklar diliyorum. Örgümüze iki zincir çekerek başlayalım. iki zincir çektim. Şimdi ipimi uzatıyorum. Şu şekilde zincirin içine batıp beş defa doluyorum. bir, iki, üç, dört, beş ve tüm ilmeklerimi bir kere de çıkıyorum. Bir zincir çekiyorum. Pardon, iki zincir çekiyorum. Üste alıyorum. Fıstığımızın tepesine batıp şöyle ipimi uzun tutup bir, iki kere de çıkıyorum. İki zincir çekiyorum. Üste alıyorum. Tekrar bir önce yaptığım kutunun içine batıp bir, iki kere de çıkıyorum. Yine iki zincir çekiyorum. Üste aldım. Bir önce yaptığım kutunun içine batıp çıkıyorum.
bir, iki zincir çektim, üste aldım. Gördüğünüz gibi şu boşluğa batıp bir, iki kere de çıkıyorum. Şimdi bunu yapacağım ben. Kaç tane olduğunu sizlere söyleyeceğim. Bu şekilde yapmaya devam edelim. yirmi dört tane bu şekilde kutu oluşturdum. Şöyle bir uzunlukta yeterli bu ölçü. Şimdi iki zincir çekelim. İpimizi uzatıyoruz. İkinci zincirimizin içine batalım. Yine beş tane dolgu yapıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş. Hepsini bir kere de çekiyorum. Kapatıyorum. Bir zincir çekiyorum. Yine ipimi uzatıyorum. Fıstığımın tepesine yine beş tane doluyorum. bir, iki, üç, dört, beş. Hepsini bir kere de kapattım. Tekrar bir zincir çektim. İpimi uzattım. Yine fıstığımın tepesine batıyorum. bir, iki, üç, dört, beş. Hepsini bir kere de kapattım. Tekrar zincir çekiyorum. İpimi uzattım. Fıstığımın üzerine yine beş kere dolgu yapıyorum. iki, üç, dört, beş. Bu şekilde arkadaşlar toplamda şu an dört tane fıstığımız var. on yedi tane fıstığımız olana kadar bu şekilde devam edelim. Arkadaşlar on yedi değil on beş tane fıstık yaptım. Şöyle göstereyim, yeterince büyük oldu. İstediğim ölçüde bu yeterli. Şimdi on beş fıstık yaptık. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. İlk fıstığımızın şu ara boşluğa batıp bir kere de çıkıyorum. Şimdi ipimi uzattım. Üstüne doladım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yedi tane dolma yaptım. Şimdi ikili, üçlü, e, altı kere de çıkar, çıkacağız buradan. bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı kere de çıktık. Şimdi şu üstteki yerlerden işlem göreceğiz. Hemen ilkine batıyorum ipin dibinde.
Biraz sıkı çekmişim. bir, hemen yanındakine batıyorum. iki, yanındaki üç, yanındaki dört ve yanındaki beş. Yani beş kere de üstüne batmış oluyorum. Şimdi hemen bir sonraki fıstığın boşluğundan giriyorum ve bir kere de çıkıyorum. Şimdi beş zincir çekelim. bir, iki, üç, dört, beş. Yine bir sonraki fıstığın boşluğuna batıyorum. Bir kere de çıktım. İpimi yine uzatıyorum. yedi kere dolgu yapacağım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Şimdi beş kere, altı kere de pardon çıkıyoruz yine. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Yine en baştaki çıkış noktasına batıyorum. Şu gördüğünüz şu kabarık olan yerlere batıyoruz arkadaşlar. bir, iki, üç, dört, beş. Şimdi bir sonraki <clears throat> fıstığımızın boşluğundan batıp bir kere de çekip birleştiriyorum. Tekrar beş zincir çekelim. bir, iki, üç, dört, beş. Bir sonraki fıstığın boşluğuna batalım. Bir kere de ilmeğimizi çekelim. Şimdi bir tane daha yapalım. Yine ipimi bollaştırdım. Uzattım. bir, tığdaki hariç yedi kere doluyoruz. iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Şimdi beş kere, altı kere de pardon çıkalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Hemen ipimizin dibindeki çıkış noktamıza batacağım. Tığım biraz yeni olduğu için beni uğraştırıyor. Kalın geldi sanırım.
bir, iki, üç, dört, beş. beş kere doladım, ördüm. Ee, diğer fıstığın içine batıyorum. Bir kere de kapattım. Şimdi bir beş zincir çekip, e, bir sonraki fıstığın ortasına batıyorum. Daha sonra ipimi uzatıp yedi kere dolayıp, e, fıstığımızı oluşturuyoruz. Bu şekilde uca kadar gelelim. Sona kadar geldim. Son fıstığımı da yaptım. Hemen fıstığın içine batıyorum. bir, iki zincir çektim. Aynı yere tekrar battım. İpimi bollaştırıyorum. Yine fıstığımın içine dolgularımı yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Yine altı kere de çıkıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Yine üstlere dolgu yapıyorum. Çıktığımız noktalara bir, iki, üç, dört, beş. Hemen bir sonraki fıstığa batıyorum ve beş zincir çekiyorum. bir, iki, üç, dört, beş. Bir sonraki fıstığa battım tekrar. İpimi bollaştırdım. Üste aldım. Battım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Yine altı kere de çıkacağız. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Yine üste çıkış noktalarımıza batıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş. Bir sonraki fıstığa batıyorum yine. Birleştiriyorum. Gördüğünüz gibi kelebeğimiz bu şekilde oluşmaya başladı. Tekrar beş zincir çekelim. iki, üç, dört, beş. Bir sonraki fıstığımızın arasına batıp kapattım. Yine ipimi uzattım. yedi kere dolduruyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Şimdi altı kere de çıkalım. Kaç ilmek olduğu önemli değil arkadaşlar. İkili, üçlü çıkabilirsiniz burada. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Önemli olan altı kere de çıkmak. Bu üstlerde beş tane batacak yer oluşturmak. Yine bir, iki, üç, dört, beş. beş kere battım. Hemen bir sonraki fıstığa batıyorum tekrar. Bir kere de çekiyorum. Şimdi beş zincir çekip yine bu fıstığıma batacağım. Ondan sonra dolgu yapacağım. Bu şekilde sona kadar gelelim. Ondan sonra kulp aşamasına geçelim. Son fıstığa geldim arkadaşlar. beş zincir çektim, battım. <clears throat> Üste aldım. Buraya yine yedi tane dolgumuzu yapalım. iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Yine altı kere de çıkalım. bir, iki, ilmeğim, ilmeklerimizi sıkmayalım. üç, dört, beş, altı. Yine üstlere beşer, birer tane, beş tane e, dolgumuzun üstüne birer tane dolgu yapalım sık iğne şeklinde. üç, dört, beş. Şimdi buradaki fıstığımızın tepesine batalım ve birleştirelim. Son kelebeğimiz de oldu. Şimdi iki zincir çekiyoruz. Üste aldım. Aynı battığım noktaya tekrar batıyorum. Şöyle ipimi <clears throat> uzun tutuyorum. İki kere de çıktım. Tekrar iki zincir çekiyorum. Üste aldım. Bu zincirle dolgumuzun içine batıyorum. Bir, iki kere de çıktım. Tekrar iki zincir çekiyorum. Dolgumuzun içine batıyorum. Bir, iki kere de çıktım.
Yine iki zincir çekiyorum. Üste aldım. Dolgumuzun içine battım. Bir, iki kere de çıktım. Şimdi bu şekilde yine yirmi dört tane kutumuz olana kadar örmeye devam edelim. yirmi dört tane kutucuğumu oluşturdum. Burada bir zincir çekiyorum. Yine ipimi uzattım. En dibe batıyorum. Fıstık oluşturacağım. bir, iki, üç, dört, beş. Bir kere de çektim. Bir zincir kapattıktan sonra bir, iki zincir çekelim. Örgümüz hazır. Şimdi sıra boncuklarına geldi. Boncuklarını dikelim. Evet arkadaşlar, şimdi buraya sarı, kahverengi, krem rengine uygun hangi renk ördüyseniz o renge uygun boncuklar dikebilirsiniz. Benim elimde boncuk yoktu. Düğme vardı. Sarı renkli düğmelerim vardı. Sarı renkli düğmelerden dikeceğim. Öncelikle şöyle ipimi bir sabitleyeyim. Evet, düğmemin arkasından ipimi geçirdim. Şimdi kelebeğimizin orta kısmından sabitliyorum. Şimdi ipimizi koparıp bağlamayacağız. Şöyle içten girip yine ortadan çıkalım. Yine düğmemi takıyorum. Yine ortadan şöyle batıyorum. Alttan üste. Bu şekilde şimdi bütün artık düğme kullanırsınız veya boncuk kullanırsınız, fark etmez. Hepsini dikelim ve bitirelim. Düğmelerimi diktim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şöyle odaklanmasını sağlayayım. Bu şekilde bandanamız, saç bantımız pardon, kullanıma hazır. Diğer videolarda görüşmek üzere.